Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda coğrafyanın tanımı, coğrafyanın kelime kökeni ve coğrafyanın diğer bilimler arasındaki yerinden bahsedeceğiz. Öncelikle coğrafyanın tanımından bahsedecek olursak, insan ile doğal ortam arasındaki karşılıklı etkileşimleri ve bu etkileşimler sonucunda ortaya çıkan durumları coğrafi ilkelerine bağlı kalarak, yani nedensellik, dağılış, bağıntı ve karşılaştırma gibi coğrafya ilkelerine bağlı kalarak çeşitli araştırma yöntemleri de uygulayarak elde ettiği sonuçları sentez halinde ortaya koyan bir bilimdir. O zaman coğrafyanın asıl amacı nedir? Doğal ortamı insan ile beraber değerlendirmek coğrafyanın asıl amacını oluşturur. O zaman coğrafya nedir arkadaşlar? Bir dağın ismini ezberlemek ya da bir ovanın ismini ezberlemek coğrafya değildir. Bir dağın oluşumunu anlatırken jeolojiden yararlanır coğrafya. Bu da jeolojinin konusunu oluşturur ve jeoloji bunu ele alırken ayrıntılı bir şekilde insan doğal ortam ilişkisine değinmeden ele alır. Fakat coğrafya işi içine girdiği zaman da bu dağın oluşumunu ele alırken jeolojiden yararlanır. Fakat bu dağ burada olduğu için bunun insan üzerindeki etkisi nedir ya da insanın dağ üzerindeki etkisi nelerdir? Bunu ele aldığımız zaman da coğrafya konusunu oluşturur. O zaman buradaki her bir bilim, jeoloji, jeomorfoloji, meteoroloji gibi her bir bilim coğrafya şemsiyesi altında ayrı bir coğrafya bilimler topluluğunu oluşturduğunu bilelim. Bu şekilde coğrafyanın kelime kökeninden de bahsettiğimiz zaman geo yer demek, grafika tasvir demek, birleştirdiğimiz zaman da geografika yani yeryüzünün tasviri anlamına gelir ve coğrafya kelimesini ilk defa kullanan ilk çağda Aristoteles olduğunu da bilelim. Peki coğrafyanın diğer bilimler arasındaki yerinden de bahsettiğimiz zaman coğrafya hiçbir bilimin veya bilimler grubunun dalı değildir arkadaşlar. Çok sayıda bilimin coğrafya şemsiyesi altında coğrafi bilimler topluluğunu meydana getirdiğini bilelim. O zaman coğrafya bir doğa bilimi midir? Değildir arkadaşlar. Doğa bilimi ele alırken ya da araştırma yaparken ayrıntılı bir şekilde doğayı ele alır. Fakat bu araştırmaları insan ile ortam arasındaki ilişkiye değinmeden ele alır. Bu yüzden coğrafya bir doğa bilimi değildir. Peki coğrafya fen bilimi midir? Coğrafya fen bilimi de değildir arkadaşlar. Matematik, astronomi, fizik, kimya, tıp gibi bilimler fen bilimleri oluşturur. Coğrafya bu bilimlerden yararlanır. Fakat bunlar insan ile doğal ortam arasındaki ilişkiye değinmediği için yine coğrafya fen bilimi değildir. Peki o zaman coğrafya sosyal bilim midir? Yine coğrafya sosyal bilim de değildir arkadaşlar. Çünkü sosyal bilimler insan ilişkilerini ve insan ilişkileri sonucunda ortaya çıkan durumları ayrıntılı bir şekilde ele alır ama coğrafya bunu mekanla ilişkilendirir. Dolayısıyla coğrafyaya sosyal bilim desek de yanlış olacaktır. Coğrafya eğer bir kenara koyacak olursak Buradaki çok sayıda disiplinin ya da bilimin coğrafya şemsiyesi altında coğrafi bilimler topluluğunu meydana getirdiğini bilelim. Ve bu şekilde de videomuzun sonuna geldik.